Özgür Özel ne demişti? Açıkçası hem Meral Hanım'la hem de yerel seçimlerde ittifak yapmamız gereken ve örgütümüzden alacağımız bildirimlerle tüm siyasi partilerle görüşeceğiz demişti. Kapılar açık, avcumuz açık. Her iki tarafta da kazandıran bir ittifak yapacağız. AK Parti'ye kazandıran tutumlardan uzak duracağız demişti. Keza İmamoğlu da, bunlar yeni açıklamaları bu arada. Ben her zaman ittifak olabileceği ihtimalini savundum. Yeni buluşmaların söz konusu olduğunu düşünüyorum. İşbirliği içerisinde anlamlı ve akılcı bir siyasi ittifakın olabileceği ihtimalini dipnot olarak düşüyorum demişti. Şimdi tabii Özgür Özel bunları söylüyor. Herkesle görüşeceğiz diyor. Ama Akşener acaba ne diyor diye baktığımızda yine işte böyle konuştuğunu söylüyoruz, görüyoruz. Neden? Özgür Özel biliyorsunuz kurultay konuşmasında selam söyledi. Kimlere? Selahattin Demirtaş'a söyledi. Kavala'ya söyledi. Belli ki Meral Akşener de bir selam beklemiş Özgür Özel'den açık ve net bir şekilde. Hem de kurultay günü. Çünkü dedi ki bugünkü grup toplantısında herkeslere selamlar gitti. Biz hariç. Zaten sadece o yan yana gelmenin bundan sonra pek bir zor olduğunun işaretidir. Bundan sonra kendimizden başka kimseye kefil olmayız dedi. Şimdi Sami Bey, Akşener belli ki yine zehir zemberek konuşuyor. Geri dönüş yaptığını o krizde gördük, masaya geri dönüş yapmıştı, doğru. Ama bu konuşmasından yola çıkarsak şunu deriz herhalde, değil mi? İttifaka kapıları kapattı. Özgür Özel'in de İmamoğlu'nun da beklediği gibi pek olmayacak, o kadar da kolay değil bu işler mi deriz? Yoksa Meral Hanım'ın zaten tarzı bu, öyle konuşuyor ama yoldan dönebiliyor mu deriz? Ne deriz, siz ne diyorsunuz?
Bence ikinci seçenek daha çok öne çıkıyor. Ben grup toplantısını izledim.
Hı hı.
Ee, İYİ Parti e, Genel, Genel Başkan e, konuşmalarını, konuşma metnini e, daha önceden e, konuşmaya başladıktan sonra o WhatsApp grubunda olan basın mensuplarına gönderiyor ekip, e, basın bürosundaki ekip.
Evet. Hı hı.
Bana da geliyor. E, o konuşma metninde o hançer, hançerleme yok mesela. Onu irticalen söyledi. Belli ki orada not almış. O not, evet.
Spontane, kendi eklemiş. Hı hı.
E, orada not almış, e, oradan konuştu. Onun üzerine konuştu. E, Meral Akşener'in Cumhuriyet Halk Partisi'nden ya da Özgür Özel'den selam beklemesi kadar abesle iştigal bir şey olamaz ki. E, Akşener e, ne olmuş yani e, bir hukuk kadrine mi uğramış? Hakkında bir haksızlığa, haksızlığa mı uğramış? İçeri mi atılmış? Hukuksal olarak hakkı mı yenilmiş? Ne olmuş da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni genel başkanından selam bekliyormuş? Yani e, Selahattin Demirtaş kaç yıldır tutuklu, ben bile unuttum artık. E, Bunun gibi e, Güven kaç yıldır tutuklu, mahkemeye çıkarılmadan insanlara e, ceza veren bir hukuk sistemi var. Yargı sistemi, hukuk demeyeyim, yargı sistemi var.
Belki şu yüzden olabilir mi Sami Bey? Yani bu H D P meselesi biliyorsunuz genel seçimlerde de özellikle İYİ Parti'nin uzaklaşma nedeniydi. Yani kendi tabanını ikna etme hususunda zorlanmıştı H D P meselesinde. Şimdi açık açık kurultayda böyle bir selam gönderince yani baştan bizim işimiz zorlandı, benim tabanımı ikna etmem zor anlamında da bu çıkışı yapıyor olabilir mi acaba Akşener?
Zaten e, İYİ Parti'nin tabanından Cumhuriyet Halk Partisi'ne ya da Kemal Kılıçdaroğlu'na oy gelmedi. E, Kemal Kılıçdaroğlu'na hatta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde e, H D P'den oy geldi ve e, Ekrem İmamoğlu öyle kazandı. Saadet Partisi'nden oy geldi.
Ama önümüzde hani yerel seçimler var. İmamoğlu'na gelmişti oy biliyorsunuz.
Yerel, yerel seçimde gene, gene vermeyecek. Gene vermeyecek. İYİ Parti gene vermeyecek.
Hmm.
Bundan yüzde yüz eminim çünkü kulislerde konuşuyorlar. E, bugün e, milletvekilleri kendi aralarında konuşuyorlar. Bizim e, yani parlamento
İYİ Partililer İmamoğlu'na oy vermeyeceğiz mi diyorlar?
milletvekilleriyle evet e, benim yakamda parlamento muhabiri kartı olduğu halde ya e, M H P varken Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına oy vermek olur mu? Sözleri geçiyor tırnak içerisinde. Saklamıyorlar ki. Saklamıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne şimdi e, Meral Hanım orada bir şey daha konu söyledi. E, Cumhuriyet Halk Partililerin e, sağcı bir tavrı var. Sağcılara karşı bir düşmanlık tavrı var gibi bir konuşması oldu. E, Cumhuriyet Halk Partililerin sağcılara ya da solcuların sağcılara düşmanlığı yok ama sağcıların en azından sosyal demokratlara, solculara, e, hayata soldan bakanlara düşmanlığı var. Bu var, bunu saklamıyorlar zaten. O nedenle e, hayatın her döneminde sağcılar e, sol e, hayat hayatının ideolojik anlamda yaşamını solcu olarak tanımlayan, öyle yaşayan, öyle bilinen insanlara karşı, öyle bir siyasi organizasyonlara, partilere karşı düşmanlıkları var. Bunun nitekim
Dört, Sami, dört seçim önce bu C H P e, seçmenleri M H P'ye barajı geçsin diye oy verdi ya.
evet, evet, bu, bu yani şimdi e, artık artık geçmiş, buna nankörlük falan filan demeyeceğim ama sağda böyle bir e, alışkanlık mutlaka var.
Hani vermiyordu?
Çünkü onlar biat kültüründen geliyorlar. Onlar demokrasiyi bizim gibi ya da solcular gibi özümsemiyorlar. En iyileri, sağcıların en iyileri liberaller. Liberallerin de kimler olduklarını biliyoruz. Uluslararası sermayenin Türkiye'deki e, temsilcilerler.
Peki Akşener şimdi kapıyı kapattı mı kapatmadı mı?
Şimdi Akşe, Akşe, Akşener kapıyı kapatamaz. Akşener e, çıkarının olduğu bir yer olursa Cumhuriyet Halk Partisi'nden pazarlık yapacaktır. Akşener e, pragmatist bir e, genel başkan. E, diyelim ki Cumhuriyet Halk Partisi e, artık bu, bu saatten sonra zor ama Denizli ve Balıkesir'i verdi.
Akşener'in e, tabanı e, oralarda e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da başka yerde verir diye düşünürüz. Ama geçen seçimde olduğu gibi e, gene e, tırnak içerisinde e, kazık atacak demeyeyim de e, İYİ Parti tabanından oy gelmeyecek. Çünkü e, zaten yüzde sekiz, yüzde dokuz bir oyu var. Onların da yarısı e, Cumhuriyet Halk Partilileri e, düşman olarak görüyor. Bir yarısı da liberal. E, hanımefendi bugün kendi konuşmasında söyledi. Sağcılar düşman olarak görüyor dedi. Benim benim e, tanıdığım Cumhuriyet Halk Partililerden hiçbirisi sağcılar sağcılar düşman olarak görmüyor. Hatta e, H D P, H D P demeyeyim de Yeşil Sol Partililer ya da tipliler bile görmüyor. Yedi tane tipliyi öldürenler M H P'lerde, ülkücülerde. Onlar bile artık bugün değişti. E, o telle öldürülen üniversiteli gençler, tarananlar, onlar bile artık e, bu söylemi bıraktı. Ama Meral Hanım kendi seçmenini konsolide edebilmek için e, M H P'den biraz daha fazla oy alabilir miyim? E, M H P'nin içerisindeki e, AK Parti ile yapılan işbirliğine tepkili olanlardan oy alabilir miyim diye kendini biraz daha böyle e, e, liberal orta sahadan biraz daha keskin tarafa doğru yönet, yön, yönlendirmeye başladı partisini. Niye? Çünkü e, o hep başından itibaren söylediğimiz gibi o sağdaki o liberal sağdaki o boşluğu dolduramadı. Yetersizliğinin sonucu dolduramadı. Onun için de biraz daha radikalleşiyor. Biraz daha milliyetçi seçmene e, hitap ediyor. E, bunun Bunun ülkeyi e, Devlet Bahçeli'den sonra ikinci bir Devlet Bahçeli'ye ihtiyaç yok. Ülkeyi gerginleştirmek, gerginleşmekten başka bir anlamı ifadesi de yok. Yani e, Meral Akşener e, dümeni kırılmış gemi gibi e, sağdan sola, soldan sağa gidip geliyor. Yani nereye, limana nasıl yanaşacağını da hakikaten bilmiyoruz.
Hı hı.
Böyle enteresan bir konuşma oldu bugün. Onu da dinledim. İşin doğrusu Meral Akşener'in tek bir şeyi <laughs> bugünkü konuşmada e, dikkatimi çekti.
Hı hı.
Atatürk vurgusunu özellikle yapıyor e, bir, bir süredir. Hakikaten Atatürk vurgusunu, Atatürkçülük vurgusunu kendine mal ya da kendi partisine mal etmeye çalışıyor ama e,
Onlar da biliyorsunuz kurucu ayarlarımıza döneceğiz çıkışlarıyla son zamanlarda gündeme gelmişti.
ya yani e, şimdi e, tamam Atatürk'ü sadece e, milliyetçilik ilkesinden alırsan, yani e, Atatürk dediğimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nde Cumhuriyet'in kurucu lideri, kurucu babası. E, Atatürk'ü e, milliyetçilik, e, halkçılık tarafını bir tarafa bırakıp alırsan, değerlendirirsen Atatürk'ü anlamamış olursun. Atatürk bu ülkede e, kurucu baba olarak, kurucu lider olarak o altı ilkeyi, hatta daha önce daha azdı ama altı ilkeyi e, bu ülkenin temel taşı yaptı. Sen halkçılığı alıyor, bir tarafa bırakıyorsun, devletçiliği bir tarafa bırakıyorsun, e, Atatürk'e vurgu yapıyorsun.
Peki. Tabii, peki.
Atatürk'e vurgu yaparken, Atatürkçülüğe vurgu yaparken Cumhuriyet Halk Partili ya da Atatürk'ü seven, Atatürk'e saygı duyan seçmene de selam gönderiyorsun kıyıdan köşeden.
Hı hı. Hı hı.
Olmaz.